Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ekonomi Dünyası programımız bugün sizlere Elazığ'dan sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz Murat Ustamız yanımızda. Çağlarım Oto Elektrik'teyiz. Aracına değer ve önem verenlerin uğradığı bir nokta burası. Şimdi ustamızla günlük mesaisinden bir sohbet yapacağız. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun Murat Ustam. Şimdi sohbete geçmeden sizi şöyle izleyicilerimize kısaca bir tanıtalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Abi 1990-2011 yılları arasında Renault servisinde çalıştım.
Yetkili servisteydiniz değil mi?
Yetkili servis.
Randevuyla mı çalışıyorsunuz önce?
Evet, randevuyla çalıştım.
Tamam. Hangi araçların neyine bakıyorsunuz?
Renault grubu tümünün yani eski yeni hepsi elektrik elektronik kısmı.
Alt segment.
Hava yastığı, ABS, klima her türlü elektrik elektronik kısmına bakıyoruz.
Yani alt segment. Evet.
Yani eski yeni demeden hepsine bakıyoruz.
Arızaları nasıl tespit ediyorsunuz?
Arıza tespit cihazımız var. 4 tane cihazımız var. Eski yeni hepsinde var şu anda.
Nokta atış mı yapıyorsunuz?
Tabii tabii. Kesinlikle nokta atışı yapıyoruz.
Şimdi randevuyla geldi müşteri.
Evet.
Önce arızayı söylüyorsunuz.
Tabii önce arızayı söylüyoruz.
Gidecek maliyetler herhalde.
İşte müşteriye maliyet şu kadar. Şu anda müsaitse yapacağız. Yoksa müsait olduğunda geliyor. Ona kesinlikle tabii.
Bir saat veriyorsunuz.
Yani müşteri müsaitse zaten anında işte müdahale ediyoruz.
Ustam şimdi yaz, havalar ısındı. Kullanım önemli araçların performansı. Neye dikkat etmesi gerekiyor sürücülerimizin?
Abi sürücülerin şu anda hava sıcak olduğu için özellikle araçların fanlarına, fan çalışıyor mu? Yağına, suyuna. Bunlar çok önemli. Klima gazına. Ondan sonra işte lambalarına, farlarına, her türlü bunlara dikkat etmek lazım.
Evet. Yani ekranda da bir şey yandı mı hemen bir sizin gibi başarılı noktalara bir uğrayacağız.
Tabii. Arıza, özellikle arıza lambası, servis lambası, enjeksiyon arıza lambası bunlar yandığında kesinlikle müdahale edilmesi gerekiyor.
Çok beklemeden uğrayalım.
Tabii.
Size başarılar. Görüşmek dileğiyle.
Eyvallah, sağ olun.
Sağ olun.
Siz de hoş geldiniz.